Merhaba. Bugün özellikle orta yaş döneminde sıkça görülen bir problemden, diz ağrılarından bahsedeceğiz. Dizler vücudumuzun ağırlığını taşıyan en önemli eklemlerden biridir. Yaş ilerledikçe yoğun iş temposu, kilodaki artış, yanlış hareketler ve bazen de geçmiş yaralanmalar dizlerde ağrı, sertlik ve hareket kısıtlılığına neden olabilir. Bu videoda diz ağrılarını hafifletmeye yardımcı olabilecek bitkisel çözümleri, beslenme önerilerini ve günlük yaşamda yapılabilecek basit destekleri ele alacağız. Öncelikle diz ağrılarının önemli bir kısmı iltihaplanma ve eklem sıvısının azalması ile ilgilidir. Bu nedenle iltihap azaltıcı bitkiler diz ağrılarında oldukça etkili olabilir. Zerdeçal, içerdiği kurkumin maddesi sayesinde güçlü bir antiinflamatuardır. Günde bir bardak zerdeçallı süt veya zerdeçal çayı tüketmek dizlerdeki iltihaplanmayı azaltabilir. Aynı şekilde zencefil çayı da eklem ağrılarını hafifletmeye yardımcı olur. Düzenli tüketimde dizlerdeki sertliği azaltabilir. Omega üç açısından zengin besinler de diz sağlığını doğrudan etkiler. Somon, ton balığı, ceviz ve keten tohumu gibi besinler eklem sıvısının korunmasına yardımcı olur. Düzenli olarak omega üç tüketmek hem diz hareketlerini kolaylaştırır hem de eklem kıkırdağının yıpranmasını yavaşlatır. Bunun yanında C vitamini bakımından zengin olan portakal, kırmızı biber, maydanoz ve çilek gibi besinler kıkırdak dokusunun yenilenmesine destek verir. Bitkisel yağlarla yapılan hafif masajlar da diz ağrılarını hafifletmede oldukça etkilidir. Biberiye yağı, okaliptüs yağı ve ardıç yağı kan dolaşımını hızlandırarak diz çevresindeki gerginliği azaltır. Bu yağlardan birini bir taşıyıcı yağ ile karıştırarak diz bölgesine dairesel hareketlerle masaj yapmak rahatlatıcı olabilir. Masajı özellikle sıcak bir duş sonrası yapmak etkisini arttırır. Ayrıca sıcak ve soğuk uygulamalar da ağrının kaynağına göre çok faydalıdır. Eğer dizde şişlik varsa soğuk kompres uygulamak en doğru yöntemdir. Ancak dizde kronik bir ağrı ve tutukluk hissi varsa sıcak uygulamalar eklemin rahatlamasına yardımcı olur. Bu basit yöntemleri evde düzenli şekilde uygulamak çoğu zaman ağrıyı önemli ölçüde azaltabilir. Beslenme kadar hareket de diz sağlığında büyük rol oynar. Fazla kilo dizlere ekstra yük bindirir. Bu nedenle hafif yürüyüşler, düşük tempo bisiklet sürme veya su içi egzersizleri diz çevresindeki kasları güçlendirerek eklemlerin daha sağlam olmasını sağlar. Kuvvetli kaslar diz ekleminin yükünü önemli ölçüde azaltır. Burada anahtar nokta dizleri zorlamadan düzenli ve hafif hareket etmektir. Ek olarak kolajen içeren besinler de diz sağlığına katkı sağlar. Kemik suyu, jelatin içeren doğal tarifler ve kolajen destekli gıdalar eklem kıkırdağının daha dirençli olmasına yardımcı olabilir. Kemik suyunun içerisindeki doğal mineraller ve amino asitler diz eklemi için oldukça değerlidir. Son olarak ayakkabı seçiminin de diz sağlığını etkilediğini belirtmek gerekir.
Eskiyen, tabanı çöken veya sert tabanlı ayakkabılar dizlere zarar verebilir. Günlük yaşamda ortopedik ve yumuşak tabanlı ayakkabılar tercih etmek eklemlere binen yükü azaltır. Unutmamak gerekir ki her diz ağrısı aynı sebeple ortaya çıkmaz. Bu nedenle şiddetli, geceleri uyandıran veya uzun süredir devam eden ağrılarda mutlaka bir uzmana danışmak gerekir. Ancak bugün bahsettiğimiz doğal yöntemler hafif ve orta düzeydeki diz ağrılarını kontrol altına almak için oldukça faydalıdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şifalı bitkiler, doğal çözümler ve beslenme üzerine hazırladığımız diğer videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.